Herkese selam canlar. Timsah Gözünden Minecraft serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ikinci bölüme geçiyoruz. Bugün sizlerle birlikte madene gideceğiz. Madenden bakalım bugün elmas bulabilecek miyiz? Hadi o zaman şöyle bir başlayalım. Ee, ben video dışında bunları biraz şöyle daha biraz uzattım. Çok bağırmayın kardeşim. Bunlar da öyle. Çok ses geliyorsa özür dilerim. Şöyle bunların yumurtalarını topluyorum. Gördüğünüz gibi şimdi bakalım. Ah, özür dilerim. Annelerin arasına girdi ama şimdi ben bunu atacak yer de bulamıyorum ya. Vallahi biri gel. Aa, çıktı, çok iyi. Hop hop, gelme gelme. Buradan da bir tane çıktı, çok iyi. Üç tane çıktı. Hadi bunu da alayım atayım oraya. <laughs> Evet, çok ses var. Başım ağrıyor ya. Böyle bir şey olmaz ya. Ee, şimdi biz madene gideceğimiz için gerekli olanlar kalkan. Ee, şuraya bakayım. Bize kazma lazım. Ee, balta lazım. Ekmek. Karpuz da alalım. Tabii size tarlamızı da göstereceğiz. Şu demir. Şunları ben bir besleyeyim. Ben zırh yapmamıştım değil mi? Evet. Bu arada on bir tane zümrütüm oldu. Nasıl? Buğdaylar büyümüştü. Yani vardı. Onları köylere verdim. Şöyle bunu bu ele alalım korumak için. Şunu şöyle. Hop, bu makası da koyunları kırpıyorum. Çok ses geliyor ya. Gelin bakalım. Hop, sen ye, sen ye, sen. O vallahi verdim. Hadi bakayım. Yiyen yesin. Vallahi verdim, tamam. Gelin bakalım. Bunları da şöyle bir besleyelim. İçlerine gireyim direkt şöyle. Ver abi, ver abi, ver. Heh, tamam. Tavukları şimdilik beslemeyi düşünmüyorum. Şu atalım. Heh. Gördüğünüz gibi diyecektim. Ben buna saldırdım. Delirtti çünkü bunlar benim şeye, yatağa gidiyor. Tamam. <laughs> Şöyle. Hadi o zaman böyle e, hemen atımızı alıp şöyle bir yola koyulalım. Tabi de bize şu tarlayı da göstereyim. Yemeklerimizi de yiyelim. Şimdi size tarlayı göstereceğim. Ben video dışında bıraktım ve abi böyle tarla olmaz be. Şu güzelliğe bakın, her şey olmuş. Şimdi hemen bir toplayalım bakalım şunları da. Oh, karpuzlar da olmuş. Çok iyi. Öncelikle karpuzları kırmak istiyorum. Oh. Bu böyle kalsın çünkü karpuz gene büyüyor. Sorun yok. Oh. Oh.
Çok iyi, çok iyi. Hop. Al al. Ben şöyle hepsini bir alıp şu an otuz beş tane var. Bakalım ben bir hepsini toplayayım, kaç tane buğdayımız olacak ve kaç tane buğday bir de tohumluk olacak. Evet canlar, gördüğünüz gibi ben ayırdım altmış dört tane buğday, bir de üstüne kırk, bir de gördüğünüz gibi iki tane altmış dörtlük, iki tane de buğday tohumumuz var. Çok iyi çıktı, tarlayı süpürdüm. Şuraya bir karpuz ekeceğim ya. Kar-, karpuzlar çok iyi, bir de ana şeyler geldi. Yeni zombiler. Ben en iyisi şuradan bir gi-, kalktı ya. Yakında canavar var diyor. Oğlum ödümü kopardın. Oğlum siz niye buraya girdiniz? Gel lan. Kalkın abi, tamam ben varım. Oh be, uyuduk. Oğlum girme. Ne yapıyorsun sen de ya? Uyuduk tamam. Ama bir tane zombi yanmayacak. Onu biliyorum diyecektim. Yok yanmış. İyi. Bugün evet madene çıkacağız. Şöyle atımızı da besleyelim diyecekken alalım. Şöyle kırk tanesini alalım. Hii, arkada var. Hii, al bakalım. Abi zehirledi ya. Adama bak sen. Atımızı besleyelim. Aç kaldı kaç gündür. Ya abi. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam yeter. Bu kadar yeter. Şimdi bununla birlikte şu benim güzel atımla birlikte biraz madene çıkacağız. Ekmek de yapalım tabii. Çık ya sen de. Oo, ekmeklere bak, ekmeklere. altmış dört o. Çok ses yapıyor bu hayvanlar da ya. Tamam bunlarla olur. Evet canlar, şu an eşyalarımı aldım. Bakalım şu atımla birlikte gitmek istiyorum. Şöyle o tabii çıkamaz buradan. O yüzden şurayı bir kazalım. Ekmeklerimizi, her şeyimizi yanımıza aldık. Ama şu baltam benim hasarlı ya. Onu bir düzelteyim. Evet canlar, gerekli eşyaları aldım. Şu hasarlı duracak. Bu demiri de elmas bulursak kullanacağım. Çünkü e, garanti alalım. Şöyle nereden bizim çıkışımız? Ha, buradan. İnşallah bugün çıkacağız bakalım. At da iyi zıp. Helal olsun. iki blok çıktı, tamam. Şimdi ben böyle gitmek istiyorum. Bakalım artık bir şeyler bulabilecek miyiz? Ben şöyle biraz gideyim.
A few moments later.
Evet canlar, ve de e, haritada aldım. Belki önümüz falan kaybolursak bulmamız için gel bakalım atım. Şöyle hop bir zıplayabilirsek. Ha, şöyle. Ha, güzel. Şöyle bir gidelim bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Aha. Evet canlar, burada bir çukur var. Bakalım şöyle bir inelim hatta. Ben burayı bir kazacağım yoksa bu adam kaçar. Biliyorum ben bu adamı.
Gel bakalım oğlum. Merak etme, acımayacak. Sadece orada kalacaksın. Aa, şu blok yok ama. Blok lazım. Ben bir blok alıp geleyim. Evet canlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eşyaları falan aldım. Bir de blokları da aldım. Tabii şu an gece oldu. Şöyle yatalım. Yatak da aldım. Niye? Çünkü e, uyuyalım yani. Gece oldu mu? Bu arada ben şey yaptım. Blok almadım. Şu suya atlamayı deneyeceğim. Tamam. Güzel. Şimdi buradan suyu alacağım. Daha sonra nasıl tırmanacağımı size de göstereyim. Şöyle hemen aşağı inelim. Hangi taraf? Blok var ya. Gene bir şey olsa da var. Şurada da su var. Tabi gidebilirsek. Bu kömürleri sonra alırım ama ilk bize hani aa creeper. Hayır. Abi. Orada. Hmm, iskelet de var, sesi geliyor. Yok değil mi başka? Yok. Orada kalkanı çekmeseydim ölebilirdim. Aa, burada lav var ama. Aa, buradan gidiş yok. O zaman öbür tarafa gidelim. Aha demir. Bari alalım ya. Aa, altında kömür varmış. Kömürler şimdilik şey değil. Önemli değil. Demir cenneti maşallah. Bugün set yaparız bu arada. Çok güzel güzel çıkıyor. Böyle devam ederse demir set yapabiliriz. Zaten size göstereyim mesela. Burası düz duvar, hiç blok koymadan buraya nasıl çıkacağım? Alacağım suyu böyle koyacağım. Hop böyle çıkacağım. <laughs> Oo kebap. Vallahi canlar buraya kazdım otuz bir. otuz bir tane demir. <laughs> Şimdi burası kapalı. Ekmeğimizi de yiyelim. Şuradan. Burada bir şey var mı? Aa var, demir. Işık almıştım evet. Evet canlar, şurada da bir tane, şurada da bir tane demir vardı. Şimdiden kırk yedi oldu yani kırk yedi ile de bir set yapılır herhalde. O şurada da görüyorum. Bir sürü demir maşallah. Bereket. Bu arada canlar, e, o köyü güzel bir şekilde bulduk ama bir gün oradan ayrılacağım. Ama ne zaman bilmiyorum. Çünkü hep hep orada olmuyor. Atımızı alırız. O koyundur işte, inektir, hepsini öldürürüz. Daha sonra gideriz. E, buradan çıkalım, tamam. Bende su vardı, onu şey yapayım.
Canlar. Başka var mı? Dur bir etrafını kazacağım. Abo. Dört tane var. Yedi tane. Altında var mıdır? O kadar da olur mu? Altında yok. Alıyorum. Vallahi ekmek, ekmek, ekmeği bırak. Vallahi aldım. Al abi. Üç. Vallahi yedi tane. Abu abi çok iyi be. Aa, demir de. Vallahi bugün çok şanslıyım. Hem bir sürü demir bulduk. Hem bir de yedi tane elmas bulduk. Ay tavanda da varmış. Vallahi canlar burayı da çökerttik diyecektim. Daha bir sürü şey var. Şimdi size nasıl çıkacağımı göstereceğim. Ee, alıyorum böyle hop hop. Gördüğünüz gibi taktik bu. Bence güzel bir taktik. Alacağım böyle hop hop böyle böyle çıkacağım. Ha, bir şey yapmam lazım. Al şunu. Şuradaki demirlere de gidelim diyeceğim. Şöyle çok riskli bir şey deneyeceğim ama. Heh. İyi ya, yapıyorum ben. Burada bir şey yok. Mağara falan yok değil mi? Taktiğimizi tekrar şöyle bir kullanalım. Canlar bu bölüm full madende olabiliriz ya. Böyle bayağı demir bulduk abi. Ben bu kadar şanslı mıyım be ya? Şimdi altı full su mu? Su. Ha, full. Ben gene garanti alayım. Burada bir tane creeper'ımız vardı. Nerede o creeper? Orada mıydı yani? Abi Enderman var. Şimdi taktiğimizi yapacağım. Bu arada burayı unutmamam lazım. Taktiği yapıyorum. Tabi ölme riski de var da. Ben bu taktiği denediğim için bayağı şey yaptığım için artık alıştığım için. Tabi aşağıda atabilir artık. Oyunculuğa bağlı. Abi şu kumlar da çöktü. Atım orada. Bu arada atımın isim kartı var ama örs şey yaparız ya biz. Bu arada atımın ismi ne olsun? Bunu lütfen yorumlarda yazın. Yorumlara dikkat alacağım. iki üç tane yorum gelirse hangi yorum like al, en çok like aldıysa onun yorumunu koyacağım. Şöyle çıkar, çıkarız hadi, sen nereden çıkmış adamsın? Evet abi, nereden çıkmış bir adam.
Bu yere şu çıkacaksın inşallah bugün, evet. Bu yeri unutmamam için şöyle şöyle bir tane şey yapıyorum. Heh. <laughs> Böyle dursun. Şimdi ben biraz böyle taş toplayayım. Kaç tane zaten ee, bayağı var aslında. Atımızı da yerine koy. Hala bir yer yapamadım. Üzülüyorum adama ya. Ee, şu çıkalım. İzin verirse. Koyunları da kırpalım. Çok ses yapıyorlar ama. Nerede o benim koyunun kırpma şeyi? Kırpılma time. Oo, oh, oh. Oh, oh, oh. Bunu neden iki tane yatak koydum şimdi? Bunun sorusuna e, bir kalkalım. Adam bak. Git. E, bu yatağın gelme sebebi, yani koyma sebebim e, bir tane şu an belki kimin olduğunu biliyorsunuzdur. O kişi gelecek ama kim gelecek onu söylemeyeceğim. <laughs> Tahmin edin bakalım. Yorumlarda da bakalım. Aa, karpuz büyümüş. Bir tanesi büyümüş. Bunların büyümesine daha çok var çünkü böyle olacaklar. Bir de onun içine karpuz yapacaklar. Tamam. Sorun yok. Evet Cenner, bu arada biz... Buyur abi. Hadi be kardeşim, hadi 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 hadi. Burada... Ha bu arada canlar, adamı buldum bakın. Ben buna yanlışlıkla bir tane vurdum. yirmi beş buğdaya bir tane zümrüt veriyor. Buğday varsa göstereyim. Abi çekilin bir. Buğday var mı ki bende? Yok, ben hepsi ekmek yaptım. Ben bir yirmi beş buğday toplayayım, şu adamları tarlasından göstereceğim size bakın. Valla şu an otuz bir tane var. Gene otuz bir. Şunları da ah. Siz yavrunuzla ilgilenirsiniz artık. Şu adamımız neredeydi? Bu muydu? Hayır, bu havuç satıyor. Bende hiç havuç yok. Havucum olsa zaten domuzum olur ama bir tane yani yorumlarda diyorsunuz domuz eti yeme. Tamam abi. Benim domuz etlerim ne hangisi? Ha, buldum. Bunlar domuz eti miydi? Bakayım, evet, alın. Pişmiş domuz eti bakın. Yemiyorum, alın buyurun. Yok ediyorum onları. Ha bakın. Bunlar niye gitmedi? Alın. Al abi. Domuz momuz yok artık. Ekmek var. Full ekmek yiyebiliriz artık. <laughs> Bu arada o adama nerede, bu muydu? He, yirmi sekiz mi? Daha demin yirmi beşti ama al hadi al. Heh, böyle gördüğünüz gibi bir tane acemiymiş. Bu o yüzden zaten pahalıya satıyor. Karpuzunu alırım senin.
Gördüğünüz gibi işte böyle böyle elmas da artıyor. Bu arada demirlerimiz de vardı ya. Abi demirlere bak. Bunları ben bir çantaya bir çanta değil. Neresiyse artık inventory İngilizce olarak inventory. Bunları bir düzenleyeyim ben. Evet canlar, bu arada ısıtacağız ama taş da toplayayım ya biraz. Şu en az iki tane daha şeyimiz olsun, fırınımız olsun abi. Çölde de taş artık mecbur kazacağım ben. Evet canlar, şu an e, iki tane daha şey yapacağız. Fırın yapacağız. Hop. Şundan al abi şunu. İki tane koy. Hop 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 hop. İki tane fırınımızı da artık ne yapayım? Bu resmi şimdilik kıracağım. Şunu şöyle. Abi ben şey mi yapsam ya? Bir tane fırıncı açıp eşyamı satsam. <laughs> Mantıklı yani. Şunu da alıp şöyle koyalım. Heh. Bunu da köylüler çağırdım. Çaktırmayın. Adam bilmiyor. Orada burası açıkmış ya. Kapat abi. Ha, şimdi resim bakalım büyük çıkacak mı? Oh, hemen dövüş. Kimle dövüşüyorum? Ben bu muyum, hangisiyim? Ben hangisiyim? Ben de bilmiyorum. Bunu ne yapalım? Şuraya koyalım. Heh. Ay. Bu arada o orada ama oraya koyuluyor mu? Koyuluyor, tamam. Şimdi şöyle alırsak, bu arada sesler için Allah özür dilerim ya. Abi çok ses yapıyor bunlar ya. Bir gün öldüreceğim ben bunları. Zaten ayrılacağım. Bir odun kömürü. Kömür de yokmuş ki. Bence bu kömür yeter ya. O şimdi bunlar bir güzel yanar evde. Çok güzel kokuyor, bir demir kokuyor. Ben bunları öldüreceğim bu arada. Çok ses çıkıyor ya. Kılıçla öldüreceğim. Niye kılıç? Çünkü şey alan vuruyor böyle. Fış. Keseceğim ha. Kurban bayramı yapsak. Hop. Tavuklar şimdilik dursun. Bu arada ben ata zırh yapabiliyor mu ya? Atıma zırh yapabiliyor mu? O benim en iyi atım çünkü. Şöyle bakalım, burada belki vardır. Heh. Ha var. Ha, vallahi yaptım. Şimdi. Ana çok güzel oldu lan. Tamam, artık atımız da şöyle öyle. Bakalım, önemli olan şimdi demirler ne kadar? on bir, on bir, on iki. Abi çok iyi bu arada artık. Ama yani demir sıkıntısı şimdilik çekmeyeceğiz. otuz sekiz tane oldu. Tamam, ben yapayım ya. Hop altmış dört. Hemen şimdi setimizi yapıyoruz. Şöyle ilk baş ayakkabılarımı yapıyorum. Hop. Hop şöyle.
Şu şöyle dursun. Pantolonunu yapıyorum. Bunda bir de tabii ki de. Bunda tabii bir de kafalı var. Hop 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 hop. Bir kendime bakmak istiyorum ya. Vay be, çok güzel olmadık mı ya? Of, demir adam. Iron Man benim. Şimdi bir de uçuyormuşum, ne güzel olur. Bu arada ben şunları. Oh pişir. Oh kebap. Mangal ya. Ne yapıyorsun? Bu arada ben bir tane örs yaparım, bakalım ismi. Merak ediyorum şimdi. At. Oh. Gene ısıtı. Aa, bu arada bunların e- evi yok diyecektim. Bir tanesi gelmemiş. Bu arada ben bu köyden taşınacağım demiştim. Böyle bir ağaç ev yaparız ya. Ağaç ev yapayım mı gerçekten? Böyle hani ladin odu mu ne? Odunu mu? Ladin odunu mu ne? Böyle hani ağaçlar şey ya. Dört tane oluyor. Yani şöyle kaplıyor şöyle. Bir de büyük tam bir ağaç evlik. Yapayım mı? Yoksa normal yine bir standart ev yapar mıyız? Onu da yazın. Vallahi her şeyi yazın ya. Bu arada canlar ben de şey yapmak istiyorum ya. Bir de kitaplık hani yazıyoruz falan ya. Onlardan yapmak istiyorum. Onun için şunlardan lazımdı. Çok iyi. Bunları alıp bunların da farmını yapacağız. Ha, farm değil aslında. Bu toplayıp daha sonra gene ekeceğim. Bunlar büyüyecek. İyi iyi. Evet canlar, şimdi e, maden yaptık. Bir de bunların farmı, farmı değil, hala farm diyorum ya. Ben kova nerede benim? Heh, çok iyi. Al abi bunu. Şimdi bunlara da özel, özel değil. Nereye ne yapabilirim ya? Ee, bence zaten suyu boşa aldım galiba. Hmm. Kum toplasam biraz iyi olacak. Evet canlar, şimdi size ne yapacağım göstereceğim. Şunları böyle ekeceğim suya karşı. Ha, şimdilik çok olmadığı için gösteremiyorum. Ne yapacaktım aslında size söyleyeyim mesela. Ee, yok. Ee, şurayı mesela buraya del şey yapacaktım. Bunu alayım. Şöyle yapacaktım. Hop, bunu böyle koyacaktım. Öbürküleri de böyle böyle yapacaktım işte ama fazla yok. Bunlar bir büyüsün. Daha sonra bunları da özel bir yer yaparız. Evet canlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.
Turn the club into a freak show.